Merhaba, bu videomda sizlere Amazon satıcı hesabınızda analizlerinize nasıl bakabilirsiniz bunu göstereceğim. Yani satışlarınıza ve görüntülenmelerinize nasıl bakabilirsiniz. Öncelikle sellercentral.amazon. İşte hangi ülke ise onun domainini yazıyorsunuz en sona. Şu anda SG yani Singapur'dayız. Daha sonrasında şurada böyle 3 tane yatay çizgi var. Buna tıklayıp Reports, Business Reports kısmına geliyoruz. Daha sonrasında beklersek biraz sayfa açılacak. Burada gördüğünüz üzere by date yazıyor. Burada by date kısmının altına Sales and Traffic denilen bir şey var. Buraya gelerek satış ve trafik görüntülenmelerinize bakabilirsiniz. Yani ne kadar görüntülenme almış ve ne kadar satış almışsınız. Bunlara bakabilirsiniz. Bu kadardı. Yani bu şekilde bakabilirsiniz. Tabi şurada daha detaylı da bakabilirsiniz. Yani detay sayfasından satış ve trafik gibi bir şey yazıyor burada. Buraları inceleyerek daha tam detaylı bakın, burada page views yazıyor, yani sayfa görüntülenmesi bakabilirsiniz. Burada da zaten günlere ayrılmış şekilde analizler var. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.